İlk devre gerçekten maça iyi başladık. Her şey planladığımız gibi gidiyordu. Hatta bir iki tane de pozisyonumuz vardı. Rakibin de bir iki pozisyonu vardı. Tamamen bir taktik maçı gibiydi ilk devre, yani baktığınız zaman. Başakşehir'in nasıl oynadığını, ne yapmak istediğini biliyorduk. Biz de bir plan üzerine çalışmıştık. Yani her şey planladığımız gibi yolunda gidiyordu. İkinci yarıya da İrfan'ın devre arasında omzunda problem olduğu için mecburen bir değişikliğe gittik. Ozan Tufan'ın yerini aldık. O arada da oyunu tuttuk. Oyun üstünlüğü bize geçmişti. Fakat yediğimiz bir gol rakibe çarptı. Ondan sonra gol. Zamanında değişiklik hamleleri oyunu çevirmek için bütün planladığımız gibi ekibimle beraber bunların doğru ve zamanlaması da yerindeydi. Ama sadece fazla üretken olamadık. Bunun için rakibin attığı bir golle ondan sonra baktığınız zaman onların da çok fazla pozisyonu yoktu. Bir şeyler ikinci yarı tam anlamıyla üretemememize rağmen 1-0 kaybettik. Üzgünüz. Bütün taraftarlarımızdan özür diliyoruz. Başakşehir'in kendine göre yıllardır bir oyun kültürü var. Bunu sürekli oynayabiliyorlar. Onun için biz de böyle bir takıma karşı ilk devre gerçekten bizim de oyunumuz zaman zaman kendi kontrolümüzün altına aldığımız zaman, rakibe üstünlük sağladığımız zaman oyun bizim kontrolümüzde oldu. Bir bölüm onların eline geçti, bir bölüm bizim elimize geçti ama ikinci yarı daha fazla rakibin eline geçti oyun. Bizim sadece söylediğimiz gibi yediğimiz golden sonra biraz da yani takımımızın, yani bazı oyuncularımızın morali bozuldu. Bazı oyuncularımızın fiziksel olarak oyundan düştüğünü gördük. Bunların zamanlamasıyla beraber yerinde değişiklik yaptığımızı düşünüyorum ben. Ama olmadı. Taraftarlarımızdan özür diliyoruz.